Evet arkadaşlar, global bir yeni yakaladım ve sizlerle beraber bugün yine oynamak istiyorum. Karşının piki çok güçlü olmuş. Sisi, Lucas, iki siyah Cecilion ve Tigreal. Yani Yin'in takımının piki o kadar iyi değil. Bir Lunox'ları var. Yin de ilerleyen oyunda düştüğü için çok bir iş yapamayacaktır. Ama oynaması keyifli bir şampiyon. O yüzden çekeceğim arkadaşlar. Evet, full clear attığını görüyoruz. Bütün orman kemplerini almış. Sisi'yi yakalarsa kesme ihtimali güzel. Ulti kullanmadan kestiler. Gayet iyi. Güzel rotasyonu gayet güzel attı. X P atıyor. Kaplumbağa burada diye. Bütün kemplerini almış. Lucas'a bir tane bile kemp kaptırmak istemiyor. Mantıklı. Videonun başındayken bir like atıp bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. bin aboneye doğru hızlı bir şekilde ilerleyelim. bin abonede facecam'li, handcam'li videolar gelecek. Evet, kaplumbağa fight'ları çok güçlü olmadığı için şey yapmak istemedi sanırsam. Lucas'ın da şeyi var aslında. Ultisi var. Yani çok mantıklı mı kaplumbağaya girmek bilmiyorum. Flash'ını da kullandı. Sisi, Sisi'yi çok güzel yakaladı, kesti. Eline koluna sağlık. Şey yok ama smite yok. Smite olmadığı için kaplumbağaya girmek çok mantıklı mı bilmiyorum. Evet, Lucas yukarıya gitmiş. Evet, Sisi'yi kestikleri için rahat bir şekilde kaplumbağayı alıyorlar arkadaşlar. Evet, bu, bu tarafta A D C yok mesela. A D C yerine Lapu güçlü diye Lapu almışlar. Ee, orman kemplerine çok önem veriyor. Rotasyonunu ona göre atıyor gördüğünüz gibi. Red'ini almadan yukarıya çıkmak istemedi. Buradaki yengeci de aldı. Yani Akdeniz'i aldı. O şekilde Red'ini alıp yukarıya rotasyon atacak büyük ihtimal. Lapu, Rabi gibi çarlar arkadaşlar. Altın koridorunda çok güçlü. Oynamanızı tavsiye ederim. Burada dikkat etmeniz gereken şey, adam hiçbir şekilde bir tane bile orman kempini bırakmıyor. Mavisi çıksa bile bütün orman kemplerini alıyor arkadaşlar. Biz mavi çıktı mı maviye doğru gidiyoruz. Çok güzel yakaladı. Kesecektir. Ultisini bile kullanmadı. Rahat bir... Evet arkadaşlar, ufacık bir şey için videoyu bölüyorum. Kusura bakmayın. bin beş yüz liralık çekiliş başlattık yine. Burada gördüğünüz gibi linkten kaydolarak bu çekilişe katılabilirsiniz. üç kişiye bin beş yüz lira bölüştürülecek. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu site dünyanın en ucuz sitesi. Niye öyle diyecek olduğumu sorarsanız yüzde otuzluk sitenin içinde indirim var ve buradaki elmas fiyatları oyun içi fiyatlarla yarı yarıya. Gelin inceleyebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz ve satın alması da çok kolay. Her hafta bin beş yüz liralık çekilişte başlatıyorum kendi üzerimden. Buradan e, mesela üç bin yüz otuz dokuz elmas bin altı yüz lira. Gidin oyun içindeki fiyatlara bakın. Bir de gelin sitedeki fiyatları kontrol edin. Satın alması da çok kolay. I D'nizi giriyorsunuz. Zone I D'nizi giriyorsunuz. Siparişi almak istiyorum diyorsunuz ve on beş yirmi saniye içinde hesabınıza elmas gelmiş oluyor arkadaşlar. yedi yirmi dört canlı desteği de var gördüğünüz gibi. Bana da yorumlardan ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Şekilde kesti arkadaşlar. Çok iyi. Evet, item tercihlerine bakalım hızlı bir şekilde. Dikenli gülleyi almış. Ondan sonra Atlantis'e doğru gidiyor. Evet, erken oyunda dikenli güllenin zırh delmesi fazla iş yaptığı için bunu çoğu hero'ya tercih ediyorlar zaten. Şu videoya bir elli like gelsin arkadaşlar. Rica ediyorum ya. Like atmak bu kadar zor olmaması gerek. Hastanedeyken bile geldim videosuz kalma, kalmasın kanal diye video attım. Gözünüzü seveyim. Yorumlara da yazabilirsiniz bu arada. Meta olsun, meta dışı olsun. İstediğiniz hero'ları çekerim. Sıkıntı değil benim için. Evet, buraya birisi gelirse rahat bir şekilde düştüğünü göreceğiz. dokuz birlik bir skorla zaten fena ezmişler. Fena ezmişler hem de. Yani karşı takımın attığı yanlış rotasyonla bu şekilde rahat bir oyun sergiliyorlar zaten. Evet. Tig ultisini de boşalttı. Tig'i buradan Allah kurtarsın. <laughs> Adam dalga geçti resmen. Evet, Q'su sıfırlanmadı ama o yüzden çok mantıklı değildi devam etmesi. Zaten killini alıp çıkıyor. Gördüğünüz gibi daha fazlasına devam etmiyor. Avcı darbesini bitirmiş arkadaşlar. Avcı darbesini bitirmiş. Şimdi dediğim gibi anti-heal'a gidiyor büyük ihtimal. Oy, çok fena damage çıkarıyor. Bunu bir de şeyle oynuyorlar. Yedi Deniz'de oynuyorlar. Yedi Deniz'de de mükemmel hasar çıkıyor. Çok rahat bir şekilde oyunu kazandıklarını göreceğiz. Çok ekstrem bir şey olmazsa. Tig'in tabii ki de kombosu var. Flash ulti ile sıkıntı çıkarabilir. Yani dört kişiyi birden tutarsa oyunu bir anda çevirir karşı takım. Karşı takımda A D C avantajı var çünkü ki X Y güçlü bir A D C ulti ile beraber yok etme potansiyeline sahip. Evet, devam edelim bakalım nasıl oyun sergileyecek. Yapması gerekeni yapıyor. Yapması gereken rolü rolün dışına çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aa şurada kill var, şuraya gideyim bilmem ne falan filan demiyor. Orman kemplerini almadan kesinlikle bir yere gelmiyor. Altıyı yine full temizledi. Şimdi çok fazla level diff olduğu için karşı ormana girecek. Karşı ormanı da aldı. Daha da zaten şey olmaz arkadaşlar. Ee, Lucas toparlayamaz. Lucas da çünkü geç oyunda düşen bir hero. Late'de çok fazla iş yapmıyor yani Lucas. Öyle diyebiliriz. Evet, Atlantis'i de bitmiş. Şöyle bir bakalım. Kill olmamasına rağmen bütün orman kemplerini aldığı için ve karşının orman kemplerini çaldığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci sırada dört bin altı yüz gold'u var. Ve Lucas'a bin beş yüz gold'luk bir diff atmış. Lucas şu an oyundan soğudu büyük ihtimal.
Aslında herkesin oynaması gereken oyun stili bu şekilde. Rolünüzün dışına çıkmayacaksınız arkadaşlar. Objektif varsa objektife gideceksiniz. Objektif yoksa orman kemplerinizi bırakmayacaksınız. Orman kemplerinizi bırakırsanız zaten geri düşersiniz. Adam sizin bir tane orman kempinizi aldığında adama iki yazılıyor. Evet. Alsak keserdi aslında ama çok böyle bir riske girmiyor farkındaysanız. Botunda büyü direnci botu almış. Çok fazla C C yemek istemiyor. Yani stun yemek istemiyor. Mantıklı tercih. Bekleme süresi yapacağım ben. Onu da söyleyeyim kendim oynarken. Evet. Gayet güzel. Farm farm farm. Adamın taktiği bu. Niye global bir diye soracak olursanız rotasyonu çok iyi. Orman kempini bırakmıyor. Takımı tabii ki de iyi ama bir zamandan sonra yani zaten şu yaptığı hareketle hem kendi takımını öne geçirmiş oluyor, hem de kendini öne geçirmiş oluyor. Hem de karşı jungle'ın elini kolunu bağladığı için hiçbir yere gank atamıyor arkadaşlar. Karşı jungle. O yüzden takımı rahat bir oyun çıkarmış oluyor. Karşı jungle'la bakalım ne kadarlık bir dip var. Neredeyse iki katına çıkmak üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne, level diff ne kadar? on üç, sekiz. beş level diff atmış arkadaşlar. Şimdi bu adamdan nasıl objektif alabilir karşıdaki Lucas? Çok kötü olması lazım alabilmesi için. Yani arada bir binlik şey var neredeyse. Bin smite'lık fark var. Nereden baksanız. Bu da dediğim gibi karşının jungle'ını çaldığı için, bir aldığınızda size iki yazdığı için bu tarz bir şey oluyor. Yani artı bir öne geçmiş olmuyorsunuz. Artı iki öne geçmiş oluyorsunuz. Evet, birini ultiyi aldığında bakalım tekleyebilecek mi? Bitmeyen savaşa gidiyor sanırsam. Alt itemlerini almış. Lucas'la karşılaşmak bile, Lucas karşılaşmak bile istemiyor derken bak damage'i çok fena. Bu level farkından da kaynaklanıyor. İtem farkından da kaynaklanıyor. Adam sekiz level. Yin dokuz level oldu. Şey on dört level oldu. Resmen altı level diff attı. Çev-, yani şu an şimdi alt camp'i de çıktı. Alt camp'ini aldığında on beş level olacak arkadaşlar. Full clear attığında yani alta. Evet, rahat bir şekilde oyunu kazan, kazandığını göreceğiz zaten. Dediğim gibi çok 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 böyle ekstrem bir şey olmadığı sürece böyle tik ulti atıp sisi bağlayıp beş kişiyi X'ya beş kişiyi birden kesmediği sürece bu oyunu çeviremezler zaten. Öyle bir şey olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Tik'in yürüyüşünü beğenmedim çünkü haritada. Çok yapabilecek kapasitede bir kardeş değil gibi duruyor. Evet, dediğimi yapıyor. Gördüğünüz gibi. Satışlara başladılar ama yani bu şekilde satarsanız olmaz arkadaşlar. Arada altı K'lık gold tip var. beş kişinin ölmesi bunu şey yapar, kapatır. Yapmamanız lazım. Satmamanız lazım.
Demeci çok fena ya elemanın. Demeci çok fena. Evet. Burada kulelerin gittiğini görecek miyiz? yirmi saniyesi var ultisi. Yokken çok da fazla bir şey yapamaz arkadaşlar. Tigün çok güzel ultisini aldı. Fake attı. Oğlum çocuk çok iyi oynuyor ha. Şaka değil bu arada. Normalde yine oynayanları sevmem ben. Yine takıma gelenler genelde fitler. Ki biliyorsunuz Araplar oynar. Yine. Ama bu çocuk gerçekten güzel oynuyor. Hakkını veriyor yani Hero'nun. Evet. Burada Franco'nun düştüğünü görecek miyiz? Çok güzel flash attı. Satmaması lazım. Satma. İyi oynuyorlar. Evet, burada oyunun bitti. Oy, Cecilion da güzel tekledi. Ama oyunun burada bittiğini göreceğiz muhtemelen. Oğlum adam manyak açacak. Ne yapıyorsunuz? Çevirir ha Cecilion oyunu. Tutar yani. Saçmaladılar oyunu bitirmek için. Gereksiz zorlama. Gidip Cecilion'u kesmesi lazım. Kesmezse tutar her şekilde oyunu. Evet, burada Cecilion'un öldüğünü göreceğiz derken eleman ulti bile atmadı. İtem tercihleri çok iyi. İtem tercihleri gerçekten çok iyi. Burada ama yani bunu bunu yapmaması lazımdı. Bunu bunu yapmaması lazımdı işte. Dalga geçerken Free'den öldü. Evet, Lucas'ı güzel çekti derken Franco Franco işi bitirdi arkadaşlar. Oy, Tik'ten de cevap geldi ama Lapı güzel oynadı. E, devam etmemesi lazım. Niye devam etti ki? Free devam etti. Etmemesi daha mantıklı olabilirdi. Lord'a gitmeleri lazım. Aradaki fark kapanıyor. Skor olarak önde olsalar da üç K'ya düştü aradaki fark. altı K'dan üç K'ya düştü. Bir kere daha sattıklarında arada fark kalmayacak. O yüzden dalga geçmemek en mantıklısı. Evet, Sik görüş veriyor. Yani ormanını falan bırakıp artık gidip full item olduğu için birini ultiye alması gerekiyor. Ultiye almadan ölürse sıkıntı. Benim han kapısı açıldı yine. Evet, Tik'ten güzel bir hamle geldi. Görüşünün olmadığı yere girersen ölürsün kankim. Yaptığı hatayı da tabii ki de söyleyeceğim. Lunox arkadan dolaştı. Güzel dolaştı.
Evet, oyunun burada bittiğini göreceğiz arkadaşlar. Lunox'un eline koluna sağlık. Güzel yerlerde, iyi yerlerde güzel hamleler yaptı şey. Yin. Gerçekten güzel oynadı. Evet, şimdi benim oynadığım yine geçelim. Hasarına falan bakalım. Nasıl vurmuş, ne vurmuş. Tek gümüş alan da dalga geçtiği için Yin oldu bu arada arkadaşlar. En az hasarı Yin vurmuş. Evet, geçelim. Evet arkadaşlar, sıra bizde. Aldık yine. Yine hiç maçım yok bu arada. Evet, bizim takımın pikler birazcık değişik oldu. Akai'yi göre göre Beleri kaldı filan. Evet, bakalım nasıl maç geçecek. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şunu bir bir ve bir şey yapalım. Pençesi yapalım. Şimdi şöyle göstereyim. Obsidia, Novaria, e, Alpa, Lolita ve Akai. Karşının piki bayağı sağlam oldu. Ben buraya hemen bir tane yedi deniz yapıştırmak istiyorum. Erken oyunu yok etmek istiyorum. Onun haricinde yani Yin geç oyunda düşen bir hero. Hani erken oyunda ne kadar aktif olursanız o kadar iyidir. Akai kesemi kankim, git yardım etme bana ya. Rica ediyorum bak senden, git. Git dostum git. Git bana yardım etme. Git midle beraber oyna. Evet, videonun başındayken etkileşim için arkadaşlar bir like atıp bir abone olursanız sevinirim. elli like gelirse çok bahtiyar olurum. Hastanedeyken biliyorsunuz çok fazla şey yapamadım. Yine Ahmet'e olmasına rağmen damage'i çok yüksek arkadaşlar. O yüzden Yin oynamayı sevmiyorum, seviyorum. Bilmiyorum yani, daha üç el attım. Çıktı aslında video ama daha iyisi çıkar diye umuyorum açıkçası. Evet, Lesley'in öldüğünü göreceğiz büyük ihtimal. Kalkanı var. Kalkanlı Lesley. <laughs> Yani. Neyse, devam. dört level olmadan hiçbir şey yapamam. Lolita'yı keselim arkadaşlar. Okey, güzel. Bunu da keser miyiz? Kestim mi onu? Adamsın. Tamam, flash'ını aldık. O neydi? <laughs> Şu gel bir depikle la şu adamı. Kardeş sıkıntılı mısın sen? La oğlum bana çekme. Allah Allah. Elemanın ultisi duruyor, ulti atmıyor. Tipe bak. Şu. Allah razı olsun. Asist geldi. Bedavaya asist aldık. Gökkıran alabilirim aslında da almayacağım. Çok fazla bir iş yapamayız arkadaşlar. Gökkıran alırsak. Asist Alpa'dan gelmişti gerçi lan. Bundan gelmemiş. Adam o kadar kovaladı peşledi beni anasını satayım. İnsan bir tane asist verir. Taşını aldım, ultisini aldım Akai'nin. Oraya oynamak lazım aslında. Novaria nerede? Novaria aşağıda. Kankim güzel de. Yani. Şöyle. Yani yapacak bir şey yok. Evet. Keser misin onu? Dostum bir yardımcı olur musunuz? Hani bak ben burada kendimi yetim gibi hissediyorum. Niye? Öyle hissediyorum. Ayıp sorması. Ben gidiyorum. Şurayı alalım. İttirsin bu burayı. Bu elemanın buff'ı mafı duruyor mu? Duruyor. Buff'ını alırsam bayağı öne geçmiş olacağım. Umarım alabilirim. Atayım smite'ı da. Tamam aldık. Yedi denizimiz bitti. Kral Belerik var bak. Belerik'in olduğu yere ben girmem. Hani giremem. Çok mantıklı değil. Hani yavaş yavaş böyle insanları ufak ufak düşürmem lazım. Yoksa sıkıntı. Oyun bayağı sıkıntı. Şunu da ver. Deste bir daha öldü ya. Obsidian da sıkıntı çıkaracak bize. Midi darlıyor elemanlar. Şunu atalım, hızlı gidelim mide. Allah Allah. Kardeşim sen neymişsin ya?
Yok git onu tekle lan. Valla benim tempo kaybetmemem lazım. Ben tempo kaybedersem sıkıntı. Ona göre oynamam lazım. Beleri'nin ultisi yok. Akai'yi zaten kesemeyiz. Aşağıyı kestiklerini umuyorum. İnşallah. Yandık arkadaşlar. Yandık. Çok fena yandık. Okey, güzel. Sonunda kestim Obsidia'yı. Neden ya kanka? Neden? Bak o kadar şey varken neden ben ya? Çünkü W'mu yedi. Alabilir miyiz ki bunu? Bir yardım edecek olan delikanlı var mı? Çok da vuruyorum aslında ama. Bir yardım edin la. Bir tanklayın babanızın ayrına. Tamam, güzel. Çok riskli bir şey yaptım aslında. Yapmamam gerekiyordu ama almak istiyorum kaplumbağayı. Güzel, canımızı doldurduk. Onu kesebiliyor musunuz? Kesiyorsunuz. Adamsınız. Obsidia yengeci alıyor büyük ihtimal. Kanka ya. Of. Of. Ya görüşsüz yere niye giriyorum ya? Aptal gibi. Evet. Bu oyunu kazanamayacağız bu arada. Bu oyunu kazanmamız zor. Kemerle başlamış elemana bak Obsidia. Mantıklı bu arada. Sürekli düz vuruş atıyor. Patır patır düşüyorlar ya. Of. Nasıl kazanacağız bu oyunu gençler? Jungle. Zaten tabii jungle'dan başka yazacağınız bir şey yok değil mi kardeşim? Yeter ama bayıyorsunuz. Ölmeyecek. Yani kurtulayım diye attım. Çıktığımda da bir tane daha W atacağım çünkü. Bok atacağım. Nereye atıyorsun W'yu? Dostum ne istiyorsunuz ya? Geri zekalı geri zekalı red mavi bağımlısı insanlar gelip duruyor ya. Güzel. Nefret ediyorum şu red mavi sevdalısı insanlardan. Vallahi billah. Ya bir git lane'ini tut, lane'ini kazan la. Git lane'ini tut, lane'ini kazan. Aptal aptal red'e maviye vuruyorlar. Nasıl keseceğiz bu elemanı?
Güzel. Şık. Güzel de yani yapabileceğim maksimum şey buydu. Şunu alın. Smite'ım yok. Vurun ama hep beraber. Dostum geleceğiniz mi? Öleceğim, haberiniz olsun. Yine yani oyun bilgisiyle oynuyorum ha. Hero'yu bildiğim için değil. Bir şekilde taşımaya çalışıyoruz işte. Hiç umutsuzluğa bulaşmayacağım. Çok pahalı. M S de bok gibi fazla ya. Bir Akai'yi tutmak lazım. Belerick keşke bir ulti atabilseydin canım kardeşim benim. Bu ölür büyük ihtimal. Güzel kestik. Evet bana yardım, bana yardım oğlum. Adam bir canla kaçtı. Ama ikisi de bir canla kaçtı. Ya Allah ya Allah. Ha, keseceğini zannediyor. Tipe bak. Oo öyle tipe bak. Oha kesti lan, oha. Kötü oldum. Obsidian'ı kesiyoruz. Ya Leslie orada bak, oradaki fight'ta olsaydı iki kişiyi bir can bıraktım. Bir kişiyi kestim. Ne ben öleceğim ne arkamızdakiler ölecek. Şimdi gel bir daha yakala aynı pozisyonu. Aynı şekilde oynamaya çalış. Nasıl olacak? Olmayacak. Obsidian'ın ultisini yersek de güzel. Evet. Leslie'nin iyi yattığını görüyor muyuz? Leslie'nin yattığını görmedik de güzel. Takım arkadaşları korktu.
Yat sen aşağı abi bir tur. Güzel. Güzel güzel, gayet iyi. Hani Alpayı Malpayı çıkarmak dostum. Bak sen de yönelme şu mavi yere de falan. Beni tilt etmeyin. Götüm çıkıyor sizi taşıyacağım diye her el her el. Evet. Öyle. sekiz bin üç yüz güzel. Kesin onu. Ver size. Tamam, güzel. Ya ultisi kesebilir miydim? Demecim yeter miydi bilmiyorum açıkçası. Ulti atmak daha mantıklı, hızlı dönüyor zaten arkadaşlar. Şuna gelin. on beş saniye ama ultimi şeyimi. Haberiniz olsun. Valla şu aslında ulti atsaydın kesmiştin onu ama atmamayı mı tercih ettin? Yo, atmış. İyi bari. Gidelim redimizi alalım dokuz K. Ya bu, bu el var ya, ben düşseydim şunlarla hayatta kazanamazdık ki zaten yine nasıl bu maçı kazanıyorum ben de bilmiyorum şu an. Ver şu Ulu Ejder mızrağını. Devam. A D C zaten kesinlikle yok da oyunda. Bir de mid, önünü iktirdiler. Keserim herhalde. Valla şöyle vursak. Oğlum ben yin miyim miyim? Arap mıyım la ben? <laughs> Arabik miyim ben de acaba? Olabilirim bu arada. Ultimiz bir daha geldi. Dostum. Sen öldüm. Sen bir yat bakayım nasıl yatıyorum. Yani yapılabilecek maksimum şey arkadaşlar. Yinle. Onu da kesermişim lan. Oğlum keşke bırakmasaydım ya. Bayağı iyi oynadım bu arada. Yorumlarda yine ona buna sallıyorum diye şey yapmazsınız inşallah. M V P ile olduk, gayet iyi. on K daha. Güzel. Kaç K vurmuşuz? yüzde otuz bir yetmiş yedi K. Güzel, gayet iyi. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Siz biliyorsunuz.